Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi Brawl Stars vs'nin tam tamına Mustafa kaçıncı bölüm dedik? 6. mı ne?
Altıncı.
Aa, dur bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. 5. bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün iki karakter kullanacağız ve yani Bro da kullanacağız. 7, 8 öyle gideceğiz. Neyse boş yapmaya gerek yok. Oyuna geçelim şöyle. 30 saniye boyunca kendimize konuştuk.
Abi nasıl reklam ben.
Şaka yaptım ama ben bir tane korsan var ya. Sarıl da bitsin bu aşk. Zar. Abi her karakterde Mustafa kazanıyor. Haksızlık.
Anlara bana.
Mustafa sende Max mi her şey ya?
Ya.
Amına çaktın.
Bu beni bitirecek abi.
Abi ben hepsini atıyorum ya. Şimdi diyorsunuz mal mısın oğlum, niye atıyorsun? <gasps> Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar bugün tam 5 video çektik. Mustafa bir kere öldürüm, ikimiz de 2 olak. İkimiz de 2 olak. Koş lan koş koş koş. Böyle öldüremez ki. <laughs> Sarıl da bitsin artık bu aşk. Her yer karanlık. Bak şu ördeğini öldüreceğim. Ha ha ha. Sen de geber. Pislik.
Ya abi ya.
Ben hemen kaçar.
Abi versene.
Yeah. Nubi.
Arkadaşlar bu çok hile olur.
Hayır, hile falan olmadı.
İnşallah
Arkadaşlar.
şeyi kankini öldürdüm.
Oha, 100 yapmış lan canını Nubi. O kadar Nubisin. <laughs> Ben de kaçayım da.
Ama hatta bir kere öldürdüm.
Yok ya, pışık yağlı kaşık. Arkadaşlar kazanan benim.
Arkadaşlar yarrami.
Evet arkadaşlar, kazanan biziz. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Like atın, like edin. Arkadaşlar Mustafa da bay bay desin. Mustafa al bay bay.
Da bitti mi?
Hayır hayır, daha bitmedi. Arkadaşlar. Aa doğru ya, iki karakter doğru ya. Şimdi arkadaşlar Brock da arkadaşlar unuttum, pardon.
Bye bye.
Şimdi Brock'un ben neyse olacağım. Bu değil. Bu değil. Bu olacağım.
Ben de onu alayım.
Kanka sen de mesela bu da olabilirsin. O Z değil.
Yenisi.
Evet arkadaşlar. Bu da 4 dakika olacak diye umuyorum.
Artık videolar 4 dakika olacak.
Arkadaşlar yıplamak da var. Anladım.
Arkadaşlar ıskaladım. Allah'ıma kitabıma.
Gel gel gel.
Zona P. Zona P. Zona P.
P.
Zona P. Zona P. Zona P. Ni nu mi ni nu. Mam. Ba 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 bam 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 bam. Hoppa arttınız arkadaşlar. Çok pis ıskalıyor şu an. Sarıl da bitsin şu küslük. Her yer karanlık olsa korkma, gel sarıl bana seri seri.
Sevdim.
Sarıl da bitsin artık aşk sa. Ama abi hile artık, hile. Arkadaşlar Burak çok mu bir?
Arkadaşlar bu
Aa, zıpladığımı sandın değil mi? Böyle ha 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 ha.
ay sayılmazsa.
Canın kaç, ondan mı dayak yiyeceğim Allah için? Amına çaktım.
Arkadaşlar.
Kaçmayacağım lan, gel vur lan.
Enayi.
Bak kaçmadım, vur dedim, vurdum.
<laughs> Enayi kendine.
Şimdi ben sana vurayım.
Kötü. Kötü kötü.
Küstüm.
Ay ay ay. Hepsi sana geliyor. Enayi oraya başma sakın. Ölürsün. <laughs>
Arkadaşlar Musto kazandı. Amına çaktı. Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Artık Musto olmayacak. Tek başıma Muhammed'le artık bu 5 bölümden sonra yapacağız.
Niye?
Çünkü sen çok 5 bölüm oynadın. Şimdi Muhammed'le arkadaşlar bir bölüm de Muhammed oynayacak.
Baba telefonda oynayacak.
Hayır, annen telefonda. O zaman arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar like edin, abone olun, abone olun. Bay bay.